Hiç girmedik.
Herkese merhaba arkadaşlar. Karşınızda Minecraft'ta oyun oynuyoruz. Başlattık kaydı. Arkadaşlar kuzenlerimle beraber eskiden yaptığım bir dünyaya gireceğim. Çok eski değil alt tarafı.
Arkadaşlar ben Sungur'un kuzeniyim.
Ve
Siz beni daha hiç duymadınız. Sonra ağaçtan ev yapacağız.
sadece bir tane videoda gör. Zaten
Hani biz bir videodan biliyoruz ya Sungur. Şey Sungur mantar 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 ağacından ev yapmıştı.
evet, seni tanıyoruz.
En son Brawl Stars yapmış.
Evet.
En son Brawl Stars oynamıştık.
Arkadaşlar, arkadaşlar Brawl Stars yeni bir video aç.
Şimdi benim dünyama giriyoruz.
Yeni bir video attık.
İzlemediyseniz onu da izleyebilirsiniz.
Gerçek.
Evet, like'larınızı, yorumlarınızı, abonelerinizi bekliyoruz.
Haritayı açmana gerek yok oğlum.
Durun beni bekle.
Arkadaşlar Herobrine'e saldırıyorlar.
Betavi.
Ben de onu korumayı
O benim ismim.
ama katlettim.
Ben en son oradaydım. Lan içeri gir, bizim evin içine gir.
Yok, ben burayı korumadan hiçbir yere gitmiyorum.
Lan öldüm.
Ah, ah.
Yatak var bizim evde.
Aa, yardım et.
Geliyorum.
Arkadaşlar Sungur'un evi çok güzel.
Başka yatak yapmadınız mı?
Sungur abi kaç eve?
Sadece bir tane yetti.
Sen kaç eve?
Ve tam bende ender incisi var.
Nasıl? Ah!
Bak burada var. Lan. Neyse Allah'tan yeniden oğlum sıkıntı giyer gerek yok lan. Niye söyleyeyim mi?
Sungur önceden yaratıcı yaptıysan sabah yap.
Yo, önceden yapmadım ki. Oğlum gerek yok lan, zaten doğduğumuz yer çok yakın ya.
Aa! Aa!
Oğlum ben ne...
Sungur abi eve iki zombi girdi, bana saldırıyorlar.
Ee, merhaba arkadaşlar.
Yusuf, dünyaya katılsana. Lan tohumlar, tarlam. Eyvah.
Bozmak zorunda kaldım çünkü zombiler vardı.
Eşyalarım, Allah'tan tüm eşyaları sandığa bıraktım arkadaşlar. Düşünün yani. Arkadaşlar reklam çıktı ya. Arkadaşlar kesmek çok uzun sürüyor. Bu yüzden ben hiç videoların arasını kesmiyorum.
Dünyanız gelmedi.
Çünkü dünya çıktı. Lan basıyorum.
Let it go. Let it go.
Arkadaşlar yatmıyor.
Arkadaşlar girmiyor.
Arkadaşlar çıkamıyoruz bir türlü reklamdan. Allah'ım ya. Kendi kendine yükleyip durma şunlar. Arkadaşlar çıksana. Çıkmıyor ya Allah'ım ya. Delireceğim arkadaşlar.
Oyun, oyun çıkıp tekrar gir.
Yapamıyorum işte. Çıktım. Tekrar girdim.
Öyle değil. Oyundan çık, tüpü sil, tekrar gir.
Arkadaşlar deli oluyorum ya. Şu oyun için deli oluyorum. Arkadaşlar kısmına girme, tamam birazdan olacak. Birazdan gireceğim dünyama. Arkadaşlar bende Ender incisi var. Bir tane.
Ben de yok. Hiç alamıyorum.
Bende bir tane Ender incisi var.
Sungur'a. Sungur. Artık bize Enderman'e vurup eve, eve kaçarsak bize vuramaz.
Evet çünkü iki blok yüksekliğinde. Ayrıca bende bir tane Ender incisi var. Özel sandığımda.
Oy.
Öyle sandığın ben nereden olduğunu biliyorum.
Şalkır yapmak için de gerekiyor.
Gösterdin, gördüm.
Tamam mı?
Girdim arkadaşlar.
Dünyanız gelmedi.
Dur lan daha yeni giriyoruz.
Gel.
Bana gelmedi.
Kat.
Gel.
Sen, senin dünyanın ismi ne? Harfli mi?
Arkadaşlar bir saatten önce giriyor. Arkadaşlarımın iki kuzenimki.
Hello.
Sandığa bak sandığa.
Sungur evi çok güzel yapmışsın.
Sandığıma bak. Bak merdiven kısmından çıkmayı dene bir.
Oy.
Uy. Girdim de.
Merdiven kısmından çıkmayı dene bir. Bak merdiven kısmından bir çıkmayı dene.
Ya merdiven kısmı nerede?
Burası bak. Bir çıkmayı dene.
Hı.
Bak nasıl çıkılıyor.
Selam Mete abi. Aa, bana niye vuruyorsunuz?
Ama vurmuyorum. Şu zombi.
Bak. Bakın şimdi bak. Çok hızlı çıkıyor. Bak buraya ayrıca zombiler çıkamaz.
Ya bu merdivenleri niye koydun?
Ayrıca buraya zombiler çıkamaz.
Niye odun yok ya? Niye odun odun yok diyecektim.
Oğlum yakında. Aa şurada ne var?
İskelet.
Şurada bir parlaklık var.
Parlaklık mı?
Lava havuzu deme.
Ah. Creeper patladı yanımda.
Sanırım lava havuzu var burada.
Zombi geliyor.
Neyse siz öyle yapın, ben odun kırayım.
Lan burada ne var? <gasps> Metan lava havuzu var.
Nerede?
Burada.
Neredesin?
Çöl kısmına bak. Bak burada var. Oy! Yanında da su var. Uy. Eyvah. Koş oğlum koş. Koş Şakir koş. Yanımızda şeker kamışı da alalım yolda. Boş geçmeyelim.
Ulan sen bir benim peşimi bırak. Yusuf oyundan ayrıl. Ah öleceğim.
Metan. Bu arada çok iyiyim bak ha oyunda. Efsaneyim değil mi?
Ama reklam geliyor hep ya.
Reklam gelir.
Al. Sen niye vuruyorsun oğlum? Sen niye kaşınıyorsun? Ah. Aa. Ben eve geçiyorum.
Ge- geç geç. Kapı yapmayı unuttum ben.
Güneş yakınlaşabilir gerçekten.
Oh.
Aa sabah oluyor.
What the... Hiç Enderman vuramadık.
Ben bir tane vurmuştum. Özel sandığımda göstereyim mi onun yerini? Özel sandığım bak burada.
Biliyorum.
Kır bunu. Dur.
Biliyorum.
Bakın kazma yaptım.
Gördün mü? Bak içinde ne var?
Hı hı.
Lan aldın mı?
Almadım.
O zaman niye orada değil?
Ben aldım. Şaka yaptım.
Bilmiyorum.
Ha yoksa normal sandığıma koymuşum.
Böyle sandığında koy.
Sumru abi. Daha büyük bir ev kuralım mı?
Ne? Kuralım.
Aa, tekte öldüm.
Yarım kalbim mi vardı?
Aa, o eşyaları alma.
Metehan zaten çok yakında doğuyorsun. Alsam ne olacak? Dur lan. Lan creeper varmış. Lan.
O kadar anlaşılmaz. Benim daha da bir, iki.
Karışmayın ona.
Lan örümcek. Ben önce... O hep geldi. İki tane. Bir tane olta yapabiliyorum.
Hmm, kendine yap.
Metehan balık tutabiliriz.
Kim?
Ben iki tane ipim oldu.
Ben tut. Ben ben yapayım ya.
Dur ben oltayı yaparım. Bak buraya sakın girme.
Neye?
Çünkü burada maden yaptım.
Madem yaptın. Oha, nasıl maden? Oha!
Bakayım.
İçi çok güzel. Biraz geniş.
Zaten geniş olacak. Bak buradayım. Delik açıkta. Gir. Bak.
İçinde neler var ki oğlum?
Her yeri dön boşalttım.
Geliyor.
Hadi bay bay. Gel gel. Acıdım.
Tık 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 kafada kim var?
Hah. Metehan gel.
Yarışlar. Babayla zor yarışırlar.
Bir tane işaret koyalım. Bak.
Baba kim var?
Bak merdivenden çıkmak çok güzel eğlenceli ha bak.
Babayla zor yarışırlar.
Ben bu üstte şey yapmaya çalışıyorum.
Babayla zor yarışırlar.
Bak üstte ne yapıyorum sence?
İşte ben kendime daha